Osmanlı'nın 400 yıl boyunca yönetildiği sarayı hiç merak ettiniz mi? Osmanlı İmparatorluğu'nun kalbi tam 400 yıl boyunca Topkapı Sarayı'nda attı. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra 1460'lı yıllarda bu sarayın inşasını başlattı. Yüzyıllar boyunca sadece padişahların ikametgahı değil, aynı zamanda imparatorluğun idare merkezi oldu. Saray dört ana avludan oluşuyordu. İlk avluda herkesin girip çıktığı hareketli bir hayat varken, iç avlulara ilerledikçe sadece seçilmiş kişiler girebiliyordu. En içteki dördüncü avlu ise padişahın özel hayatının kalbiydi. Topkapı Sarayı'nın en merak uyandıran bölümlerinden biri hiç şüphesiz harem dairesidir. Yüzlerce odanın bulunduğu bu bölümde padişahın annesi, eşleri ve cariyeler yaşardı. Rivayetlere göre bazı odaların kapıları hala gizemini koruyor ve ne amaçla kullanıldığı kesin olarak bilinmiyor. Bir diğer önemli kısım ise Enderun Mektebi'ydi. Burada imparatorluğun en yetenekli gençleri özel eğitim alır, devletin en üst düzey görevlerine hazırlanırdı. Yani Topkapı Sarayı sadece bir saray değil, aynı zamanda Osmanlı'nın geleceğini şekillendiren bir okuldu. Sarayın en kutsal hazinesi ise Mukaddes Emanetler Dairesi'dir. Hazreti Muhammed'in hırkası, sakalı şerifi ve diğer emanetler bugün hala burada sergileniyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın kullandığı adalet terazisi, tahtlar ve paha biçilmez hazineler de ziyaretçilerin görebileceği eserler arasında. Bugün müze olarak halka açık olan Topkapı Sarayı, her yıl milyonlarca ziyaretçiyi ağırlıyor. Taş duvarlarının ardında hala anlatılmamış sırlar, gizli geçitler ve tarihin gölgesinde kalmış olaylar var. Daha fazla bu tarz içerik için abone olup beğenmeyi unutma.